Merhabalar arkadaşlar. Elimde bir şey batıyor gibi hissediyorum. O yüzden elime baktım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan bugün bayağı bir sürü bir şey açmayacağım, göstereceğim. Birincisi böyle bir şey oyuncak aldım. Ya pembe çıkmadı diye pembesini kutudan kartonunu kestim. Hatta bundan kart çıkmadığı için kart yaptım. Kart çıkmadığı için kart yaptım bakın. Ve bunda bu kartta şey diyor, kar şarkısı. Bir üzerinden 6 üzerinden sadece bir kere çıkıyormuş. Bu da öyle 6 üzerinden bir kere çıkıyormuş. Buna da kart yaptım. Hepsinin şeyini çıkarttım. Evet. Eğer yetiştirebilirsem shorts video olarak yükleyeceğim. Şöyle yemek sipariş vermiştim. 2 tane oyuncak koymuşlar. Çok mutluyum. Şöyle bir Stitch aldım. Bundan da içinde şu var. Hepsini açtım bu arada. <laughs> Hatta öbürünün kartını sıkıştırdım araya. Hemen kartı göstereyim. Bunu shorts video yüklemeye çalışacağım. O yüzden birazcık hızlı oluyorum. Yani eğer shorts'a yükleyemezsem de böyle birazcık uzun bir video olsun diye böyle şey yapmıyorum. O kadar da acele etmiyorum. O kadar da acele etmiyorum. Şüpheli. Böyle böyle bu. Bunun içinden de hep bir pembe ve bir morum olsun istedim. Aslında pembeyi sonradan istedim. İlk mor istemiştim ve bu kutunun içinde mor var. Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun diye soracaksınız. Açtım, tekrar kapattım. Çünkü arkadaşlarımla <laughs> tekrardan açmak istiyorum okulda. Bir tane de böyle Cry Baby. Bunun kutusundaki şunu belki keserim, bilmiyorum. Bende bu çıktı. Bundan kart çıktı ama belki kesmem. Burada I'll give you all my love. Aman okuyamıyorum ben bunu. Çok küçük bir yazı var. Ne? Ama fotoğrafını çektim. Büyüterek baktım. Şey yazıyor. Neydi? Ha. Sana tüm sevgimi, sana tüm ya da bütün, sana tüm sevgimi vereceğim ya da sana bütün sevgimi vereceğim yazıyordu. Ve bak bunları açabilirim işte. Açıp tekrar kapatabilirim. Bu benim kank. Böyle bir Sonny Angel. Sonny Angel miydi bunun adı bilmiyorum. Cry Baby'li. Ama çiçek görüntüsü. Çiçek koysaydınız bari ya.
Çok güzel. Ama keşke pembe çıksa. Neyse, bu da çok güzel. Bunun kafası oynuyor arkadaşlar. Başına buyruk bir imkansız. Bakın hatta çıkıyor da. Evet, sihirbazlık gösterisi. Ay çıkmıyor. Çıkmıyor. Evet, şimdi takalım. Şöyle bir jelatini var. Görünmüyor şeffaf olduğu için. Böyle hiçbir yere yapışmıyor. Ama ben bu jelatini nasıl çıkaracağım abicim? Abicim ağlatıyorsun bak beni abi. Arkadaşlar beni bir düzeltsenize. Video başlayınca benim ağzımdan sürekli bir şarkı sözü çıkıyor. Hayır, videoda değilken böyle değilim. Yoksa öyle miyim? Bilmiyorum ya, öyle miyim? Değil miyim? Bir tane de Labubu Son Angel aldım. Aslında Tung Tung Sahurlu vardı da. Ondan Ballerina Cappuccino istiyordum ve bir sürü vardı. En sevmediklerim bile, en sevmediğim yok. Neyse. Ben Labubu tercih ettim yani. Kafası meyve, kafasında hani böyle kiraz, çilek falan olan var ya, ondan yoktu. O yüzden bunları aldım. Bu arada bu kadar alışveriş yaptım diye abla bana iki tane şey hediye etti. <laughs> Bir tane böyle tatlış mı tatlış bir tane bir şey. İkincisi de böyle yumuşacık yumuşacık anahtarlık olan şundan. O aynısı o ama tam olarak aynısı değil. Birazcık siyahlar var. Yani neyse, siz kesin çok merak ettiniz şu an. Yani en azından bazıları etti. O yüzden bunları arkadaşlarımla açınca büyük ihtimal pazartesi ya da salı günü video atmış olurum. Bunun şeyini yani genel yani bunun içine bunun küçük oyuncağını ve Hello Kitty'li şeyi yani çektiğim gün atabiliyorum, bazen pazartesi çekeceğim. Ama bazen de sonraki gün atabiliyorum. O yüzden salı da gelebilir. Bu çıktı. Bunun içinden de, Labubu'nun içinden de. Yani bana aslında hepsi okeydi. Hepsi okeydi bana. Ama en çok istediklerim arasındaydım. En çok istediklerim değil yani. En çok yani şu maviyle yeşili istemiyordum ama onlar da çıksa hiç mi hiçbir şey olmazdı.
Yalnız bir tane gözü kapalı var. O da bana çıktı. Bana şu pembe de istiyorum bir de. Ama neyse, istediğim iki taneden biri çıktı. Aslında dört tane istiyordum. Paketten altı tane çıkıyor zaten. Ben dört tane istiyorum. Neredeyse hepsini istiyorum yani. Yani hiç fark etmez bana. Mavi çıkarsam... Ama neyse, telefonuma takardım mavi çıksaydı. Burada Labubu yazıyor. Yok ya. Tamam, kapattık doğru düzgün. Ki arkadaşlarım şüphelenmesin açtığımdan. Bir dakika ya, zaten açtığımı söyleyeceğim. Niye şüpheleniyorlar? Evet, bu kadardı. Bu shorts'ta kesin yüklerim ya. 7 dakika oldu. Aldığım şeyler bu kadardı. Demek ki çalışıyorum ama bitmiyorlar. Ben şöyle birkaç tane bir şey aldım sadece. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Unutmayın. Bye bye. Ben niye? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Siz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın da. Ben bunu söylemeyi aslında seviyorum da saçma buluyorum. Yani seni seviyorsa zaten like atıp abone olurlar. Ama neyse, yine de herkes söylüyor diye <laughs> söylüyorum. Daha tatlı oluyor. Güzel oluyor bence. Ama birazcık saçma. Geril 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 geril. Şu an videoyu neden devam ettiriyorum biliyor musunuz? Çünkü bazıları abone olup like atmadı, o yüzden bekliyorum. Aa, atmayan kişiler de attı. Ama dur, sen atmamışsın. Bak sen attın da orada biri atmamış. Atmayan biri var. Atmayan biri var. Neyse, canı sağ olsun onun da. Bye bye.